Doğan Matbaa bin dokuz yüz altmış beş yılında sektöre adım atmıştır. Ev tekstili konusunda uzmanlaşan Doğan Matbaa bin dokuz yüz seksen yılında Türkiye'de ilk kez mensucat santralle ev tekstili ihracat kartonu üretmeye başlamıştır. Firma halen ev tekstili ambalajında Türkiye'nin önde gelen ev tekstili üreticileriyle çalışmaktadır. Doğan Matbaa Yönetim Kurulu Başkanı Vural Heper'i ziyaret eden ekiplerimiz çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler aldı.
Doğan Matbaa, Güneşli'de çalışma alanı olan bir matbaa idi. Fakat dokuz dokuz iki bin dokuz İstanbul'un felaketi olan sel ile birlikte Doğan Matbaası da felakete uğradı. Yeni bir yapılaşma içine girdik ve o günler içinde dört erin de e, tasfiye edileceğini, elden çıkarılacağını duyduk. Bir dostumuz bize ulaştırdı. Geldik, matbaa sahipleriyle görüştük. Neticede kısmet birleşmekmiş.
Evet.
E, o selden sonra arayış içindeydik. Dört erin yeri de e, bize uygun geldi. Yerini kiraladık. Tesisini satın aldık. Elemanlarıyla birlikte şimdi Dörter Doğan olarak iki firma şeklinde.
Ama eski ortaklardan kimse yok değil mi yani?
Eski ortak, hayır, eski ortaklardan hiç kimse yok. Biz,
Yani tamamen de devraldım. Böyle isti, burayı siz yönetiyorsunuz.
evet, Doğan olarak biz e, bilhassa tekstil piyasasına hitap ediyor idik. Aşağı yukarı otuz beş kırk senedir ta Mensucat Santral'ın ilk üretimi ile birlikte, ihracatı ile birlikte biz tekstil üretimine başlamıştık, ev tekstili üretimine başlamıştık. Dolayısıyla ambalaj konusunda bir deneyimimiz vardı. Dörter'in de e, üretimi ambalaj üzerinedir, ambalaj malzemesi üzerinedir. O üretimi burada devam ettiriyoruz. Tabii daha organize olarak, daha geniş çaplı olmaya çalışarak üretimimizi yurt dışına da kaydırma projemiz var ama yurt dışı şu sırada sıkıntılı malum. Ondan dolayı şeydeyiz.
Vural Heper matbaa sektörünü değerlendirerek görüşlerini dile getirdi.
Matbaacılık evvelden bir kültür mesleği idi. Yani muayyen kültürden gelmiş kişiler ancak matbaacılık yapabilirdi. Ha, maalesef sonrasında e, nüfusun artışıyla birlikte e, biraz hani çiftini çubuğunu satan matbaacı oldu. Kısaca bunu ifade edeyim çok e, zorlanmadan. Dolayısıyla meslekte de bir yozlaşma meydana geldi.
Matbaacılık dendiği zaman veya matbaacı dendiği zaman o günkü şartlarda müşteri karşısındakine farklı gözle bakardı. Fakat nedense sonrasında biraz önce söylediğim sebeplerden dolayı e, bu saygı kayboldu. Bunda maalesef hepimizin kusuru var. Nedir bu kusur? Efendim, iş alıyoruz, müşterimize söz veriyoruz ama maalesef bunu yerine getirmiyoruz. Termininde, tarihinde müşterimize teslim etmiyoruz. Fiyat konuşuyoruz, sonrasında kalkıyoruz bir takım işte maliyet yükseldi, şu oldu, bu oldu deyip müşkilat çıkartıyoruz. Böyle esnaflık olmaz. Şudur prensip. İster kazanın, ister kazanmayın. Ama söz verdinizse bu sözü yerine getirmek mecburiyetindesiniz.
Vural Heper konuşmasında Türkiye'deki işsizliği değerlendirerek şöyle konuştu.
Türkiye'de her ne kadar işsizlik var deniyor ise de bu işsizlik benim ifademle, yani matematik bunu böyle söylüyor ama bunun benim ifademle işsizlik yok. Çalışma arzusu yok insanlarda. Yani boş durmak maalesef bizim hoşumuza giden bir davranış. Daha e, reel olarak söylemeye çalışayım. Grafiker arıyoruz, grafiker bulamıyoruz. Kalifiye olmayan orta işi görebilecek eleman arıyoruz, bulamıyoruz. Kalifiye eleman arıyoruz, hiç bulamıyoruz.
Vural Heper firma olarak sektördeki çalışma prensiplerine değindi.
Olmazsa olmaz prensibimiz öncelikle açık ve net olmak. Bunu çok kesin söylüyorum çocuklarıma ve elemanlarıma. Bu benim kesin talimatımdır. Hiçbir zaman içinizden pazarlıklı olup ha ben böyle yaparım ama bu adamı aldatırım. Yok böyle bir şey. Aldatan aldanır. Velev ki aldattınız. Peki vicdanınız, vicdanımız rahat olur mu? Aldattık da bunu aldık yiyoruz diyebilir miyiz? Böyle bir şey olabilir mi yani?
Yani onda bir rahatlık, huzur olmaz.
Aynen. E ben hizmet ediyorum. E alnımın teriyle çalışıyorsam kazandığım beş kuruşsa ona kanaat ederek beş kuruşluk, hatta beş de değil, üç kuruşluk geçinmek mecburiyetindeyim. Diğer iki kuruş da yokluğumda beni finanse edecek bir kaynak olarak bir kenarda durmak mecburiyetinde.
Akça kara gün içinde kara.
Yoksa al parayı koy cebine, ondan sonra kağıtçı düşünsün, boyacı düşünsün, şey, eleman alamasın hakkını. Böyle bir şey kesinlikle olamaz.
Evet, her zaman aynı şey.
Vural Heper son olarak bundan sonraki hedeflerini şöyle ifade etti.
Olduğu yerde duran aslında geri kalıyor demektir. Dolayısıyla Bulunulan yerin daima ilerisini hedef almak lazım. Ama gene bir prensip, çocuklarıma da onu vasiyet ediyorum. Bu hedef hiçbir zaman çılgın bir hedef olmamalı. Mutlaka, mutlaka çok düşünüp taşınıp iyi programlanan, ulaşılabilmesi mümkün bir hedef olmalı. Çünkü bu hedeften şaştığınız zaman sadece kendinizi değil, muhitinizdeki başka kişileri de beraberinizde sürüklersiniz ki, gene esefle söylüyorum, bizim piyasamızda hele hele son yıllarda bu tür şeyler pek çok oldu.